Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Aslı Enver'den yeni görüntüler geldi. Aslı Enver Instagram hesabı üzerinden aşı olduğunu takipçilerine duyurdu. İşte Enver'in bu aşılı yeni arabada çektirdiği fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.